Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Destan dizisinin başrol oyuncusu Ebru Şahin için önümüzdeki ay hayatının en anlamlı imzasını atacak. Ünlü oyuncu önceki yıl Çeşme'de aşk yaşamaya başladığı Cedi Osman'la nikah masasına oturacak. Çift önce Cedi Osman'ın ülkesi Makedonya'ya gidecek. Her yerde el ele göz göze olan çift 1 Temmuz'da Ohri'de evlenecek. Daha sonra ikili aşklarının başladığı Çeşme'deki Fly In Beach'te 7 Temmuz'da düğün yapacak. Şahin evlendikten sonra da oyunculuk kariyerine devam edecek. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.